Herkese selam dostlar. Bugün PUBG Mobile'da Livik'teyiz. Hu hu hu. Nasılsınız, iyi misiniz? Ben çok iyiyim. Like atarsanız da çok sevinirim. Şöyle yazılarınız nasıl geçti bu arada? Merak ediyorum.
I made the top three just now.
Yazılarınız iyi geçtiyse like atın. Yani iyi geçtiyse abone ve like atın. Kötü geçtiyse de yorumlarda bırakabilirsiniz. Yorumlarda söyleyebilirsiniz. Hop. Bak bir tane daha bu M4 var. Adam iyi oynuyor. Adam iyi oynuyor. Bu arada arkadaşlar yani nasıl diyeyim? Livik'te bayağıdır oynamıyorum. Midis'ten atlamayı ben çok severim. Midis'ten de atlamak isterim. Zaten Midis'ten'e herkes atlayacağı için ben önceden de atlayayım. Zaten direkt ben Midis'ten'e uçuyoruz. Baksanıza Midis'ten'e fulluyorum. Hem o sırada şey olmuş oluyor. Hemen ilk biz düşelim bakalım. O bir daha geldi. Bizle beraber. Hiçbir şey yok. M4 iyidir. Güzel, silahımız M4 oldu. Artık MP oldu. Sakin. Adamlar nerede ya? Burada gibi. Tamam. Bunda 3x'i varmış. Güzel oldu. Aldık bir kilimizi. Neden ben adam vurunca herkes sustu? Derken başladılar gene.
Adamın biri çatıda. Bombam yok ki. Çatıda değil. Şuraya taşıyacağım şunu. Nerede ya bunlar? Hop. Kesin adamlar zaten burada çıkıyordu. Adam şu an solumda. Allah. Bu arada adam sayesinde bayağı lootum oldu. Nerede ya bu?
Hayır ya. Adam bayağı iyi oynuyor. Geride yeni geleceğim adam. Adam çok atla ya. Of. Adama şu an bayağı sinir oldum. Bayağı sinir oldum. Çok sinir oldum şu an adama. Huh. Hadi bakayım. Ben eşyalarımı geri alayım sadece. Tamam. Adam gelsin bakalım. İntikamımı aldım. Aha gene burada.
Başaramadık abi. Neyi başaramadık?
Sen kaşındın. Bakayım. Evet, gene gelmiş. Gene bir şey geldi. Bir durun artık be. Durmuyor bunlar da. Hadi hadi hadi. Tamam. Adam burada bir yerde değil mi? Keşke böyle bir şey de olmasa ya. Ha? Aha, adamlar ateş ediyor. Ne yapıyor ya bu adam? Bunlar sanırım takım arkadaşı.
Güzel. İkisini de aldık, kaldı. İki kişi. Beni sayma. Üç kişi pardon. Hadi lütfen alanı bana ver. Karşı. Ya of. Kaldı iki. Nerede olabilirler ki? Nerede bunlar ya? Alana girmem lazım. Adamın biri evde. Ya keşke vursaydım onu. Ya alan oraya verilir mi? Bot bu. Botlar nasıl sona kaldı ki? Neyse arkadaşlar, winimizi aldık. 8 kill. Bugün videomuz bu kadar o zaman. Şöyle dikelim.
We are number one.
Zafer dansı nasılmış bakalım. Oo, değişmiş, iyi duruyor. Neyse arkadaşlar, bugün videomuz bu kadardı. Kendinize çok iyi bakın. O zaman Livik'te de winimizi aldıysak bye bye.